Of, ne yapsam ya? Neyse kalkayım. Hadi. Of. Yeni kalktım. Neyse gidelim şöyle. O kahve dükkanını açalım. Ha, kahve cihazımı burada be. Neyse kahveciye bekleriz. Kahveciye bekleriz. Kahve isteyen gelsin. Kahve. Kahveci. Kahve. Kahve. Kahveci işte. Oh be, sonunda müşteri ya. Oh, buyurun kahveniz ne olsun? Tamam. Alın. Sıradaki. Merhaba, kahveniz nasıl olsun? Tamam. Soğuk kahve mi? Yani içinde dondurma olsun. Tamam. Hemen hazırlayalım şöyle. Şuradan alalım. Alalım şöyle yapalım. Şuradan yapalım şöyle. Tamam. Buyurun beyefendi, alabilirsiniz. Sıradaki. Buyurun, siz ne isterdiniz? Espresso. Tamam. Buradan hazırlayalım. Tamam, buyurun. Sıradaki. Evet. Evet. Tamam. Türk kahvesi istiyorsun. Tamam. İçinde şeker mi olsun? Tamam. Şuradan hazırlayalım. Tamam. Buyurun alın. Sıradaki. Şöyle. Americano mu? Tamam. Buyurun kahveniz. Sıradaki. Ne isterdiniz? Evet, tamam. Sıradaki. Tamam o zaman. Ne çabuk akşam oldu ya. Cidden bayağı uyku oldu. Neyse artık gideyim. Sabah Şey yapalım. Şöyle. Neyse, yeni eşyaları aldım. Evde iş yapmam birazcık geziye çıkıyorum. Olacak bir şey var. Neyse. Cilalamam lazım. İsterdiniz. Tamam. Bu arada bugünlük çok hızlı geçecek. Yani kapatacağım videoyu. O yüzden söylesene. Turta diyor. Bizde turta daha makinesini yeni aldım. Daha yerleştirmedim. Alo. Git tabii. Neyse bugünlük bu kadar kapatayım. Şeyini. Kaydetlerini kapatayım. Bugünlük birazcık ya size gideyim. Değil misin? Bugünlük gezmek istiyorum. Köyde böyle şey yapacağım.
Ve kahve dükkanı için sandalye, masalar falan da aldım. Kenarına oturabilecekler yani. Heyecanlıyım biraz daha geliştirmem lazım orayı da. Neyse gidelim geliştireyim. Bu arada ben kedime bakmam. Kedime bakmam lazım. Bakım yapmam lazım. Şşt, Kerem. Yapma. İnek var. Hemen gel. Bak arkasını döndü benim oyunu. Dur vazgeçtim. Gezmeyeyim ya. Yani köyde dolaşayım da gezeyim. Ya da gezeyim. Kuyuya şey atsam. Şu kuyuya para atayım. Şöyle atalım altını. Gideyim. İnşallah. Kahve dükkanım için bu ara bir sürü şey istiyorum. Şu kuyuya da altın attım para olsun diye. Şöyle inşallah YouTube'da 1 milyon abone olurum. Amin. Bunu kimse duyamaz. Bunu duyarlarsa birisi dileğim gerçekleşmez. Şöyle satalım. Ne isterdiniz? Tamam. Buyurun. Buyurun. Ne isterdiniz? Tamam. Buyurun. Ne isterdiniz? Tamam. Buyurun. Şimdi ben şuralara ana yeri deldim. Şuradan kırık taş alalım. Tamam. Oldu. Şimdi ben evden şeyleri alayım.
Neyse artık şu şeyleri koyalım. Sandalyeleri falan. Siz şu tarafta böyle olsun. Burada şöyle olsun. Burada şöyle olsun. Bu arada şu yeni aldığım turta şeyini, turta makinesi yeni aldım. Turtadan da satacağım. Şimdi satalım. Şimdi turta mı isterdiniz, kahve mi, yoksa ikisini birden mi isterdiniz? İkisini birden, tamam alın. Kahve mi isterdiniz, turta mı, yoksa ikisini mi isterdiniz? Sadece kahve, tamam alın. Turta mı isterdiniz, kahve mi isterdiniz, yoksa ikisini birden mi isterdiniz? Sadece turta mı? Tamam alın, buyurun. Bu işten de çok para kazanacağım. Şimdi kahve mi isterdiniz, turta mı, yoksa ikisini birden mi isterdiniz? İkisini birden. Tamam. Kaç lira mı diye soracaksınız? 30 lira. Pahalı mı? Oğlum 30 lira pahalı mı? Hadi sana indirim yapıyorum, 20 lira. Yine mi pahalı? O zaman git. Neyse. Uyuyayım artık. Bugün yeter artık, uyuyayım. Uyuyalım.